Merhaba. Bu dersimizde size e, sıralı sayıları, yani birinci, ikinci, üçüncü nasıl deniyor Lazca'da bunu anlatacağım. Hemen anlatmaya başlıyorum. Görüyorsunuz sol tarafta bana göre, size göre sol tarafta haftanın günleri yazılı, onu kullanacağız. Bir tekrar etmiş olalım haftanın günlerini. Tutaçka, ikinaçka, cumaçka, çaçka, paraske, sabatonim, jaçka. Yani Lazca'da yedi tane haftanın günü müstakil bir şekilde mevcut. Bu kelimelerin arasında Paraske ve Sabatoni Lazca'ya sonradan girmiş kelimeler. Paraske Yunanca'da yeni gün demek, Sabatoni Şabat kelimesinden geliyor. Onu söyledik. Gelelim sıralı sayılara, birbirini takip eden birinci, ikinci, üçüncü Lazca'da nasıl deniliyor? Hemen onu anlatalım. Nasıl deniliyor? Saymayı daha önce görmüştük. Tekrar edelim. Ar, jur, sum, otho, hut, aşi, şkit, ovron, çhoro, vit. Ona kadar gidiyoruz. Sonrasına gitmiyoruz. Vitoar, vitojur, vitosuma gitmiyoruz. Şimdi birinci nasıl denir? Hani ar demiştik ya, bir. Baş tarafına ama e, son tarafına ani ekliyoruz. Yani maarani olduğu zaman bu birinci oluyor. Majurani ikinci, masumani üçüncü, otho, maothani, hut, mahutani, aşi, maaşani, şkit, maşkitani, ovro, mavrani, çhoro, maçhorani, e, vit, mavitani. Maarani, majurani, masumani, maothani, mahutani, maaşani, maşkitani, mavrani, maçhorani, mavitani. on tane e, sıralı gesfareri numara, yani gesfareri numara topkuyoruz, saydık. Şimdi bir soru soralım. Haftanın günleriyle ilgili. Mesela e, pazartesi haftanın kaçıncı günüdür? Nasıl deriz Lazca'da? Tutaçka haftaşi namdgaren. Namdga hangi gün? Kaçıncı diye özel bir kelime yok Lazca'da. Namdga hangi gün? Burada işte tutaçka haftaşı dediğimiz zaman haftaşı namdga haftanın kaçıncı günü olmuş oluyor. Tutaçka haftaşı marani, yani birinci marani dgaren, marani dgaon birinci günüdür. Sonra başka bir örnek verelim. Mesela ben babamın beşinci çocuğuyum derken nasıl diyoruz? Ma babaçkimişi mahutani beşinci bere vore. Ma babaçkimişi babaşkimişi mahutani bere vore. Ee, Ayşe babamuşişi majurani bozo ren, majurani bozo on gibi örnekler verebiliyoruz. Evet, hafta şimdi galepe haftanın günleri Lazca'da böyle. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Helado kayabatı.